Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Girelim hemen Minecraft dünyamıza. Ne zamandır video gelmiyor, özür dilerim. Bugün Minecraft bizde. Herkes geliyor. Çok mühendis şey yapmama. Şöyle. Tekstür pack'leri de yanlışlıkla sildim. Çok hassas ya şurada. Ha, yok. Bilgisayarım kasıyorsa özür dilerim. Ben de kasmıyor ama videolarda kasıyor. Şuraya biraz açalım. İskeleti falan öldürdü işte. İskelet doğmuş buralarda. Niye ben bunu söyledim ki? Şunun sesini kısalım. Ayarlar. Ses. 9 8 bu da 2. Ben şöyle şuraya bir alan açıp hemen geliyorum. Geldim. Şöyle gördüğünüz gibi alan açtım. Üstte bir kare kırayım. Artık onu videoda yapayım. Şöyle üstte bir kare daha açayım. Ya taşınacağım zaten. Boş boşuna yapıyorum buralarda. Minecraft'ın kaçıncı bölümü yani? 4. bölüm galiba. 4. bölümde bir elmas bulayım artık. O zaman. Yani bugün madene gidiyoruz.
Evet, burayı açmıyor. Buraya yatakları falan koyarım. Evet. İçine bir kapı yapayım. Keşke taştan kapı olsa. Ne güzel olurdu. 64'lük yaptık. <clears throat> Ben bunlarla ne yapacağım ya? Şuraya tavuk çiftliği yapayım o zaman. Yumurtam var mı? Yok. Şeyde var mı? Arada bir şuna bakıyorum. Çünkü bazen kendi kendine kapanıyor. Hasta oluyorsanız özür dilerim. Sandık şey, şöyle bir şey var. Tamam. Bir şey yapıp hemen geliyorum. Hemen geldim. Şöyle bir şey yaptım. Kapattım buraları taşla. Dışarıdan da bakalım. Böyle bir yer yaptım işte. Şuraya kapı koyacağım bir tane. Ev girişi, maden girişi birleşik. Çok güzel. Odunumuz yok. Her şey var. Odun yok. Aa, şey var. 15 tane şey odun var. 15 tane ediyor. İyi bari. Yeter bu. Hemen bir kapı yapalım. Kapı da böyle yapılıyor. Ahşap kapı. Eskiden tahta kapıydı. Şimdi ahşap yapmışlar. Ne yapsam ne yapsam.
Şöyle. Ve ev girişi. Maden girişi birleşik. Sesim gitti ya. Neyse sesimi gireyim biraz. Bir de yemek varsa yemek yiyeyim. Oo, yün lazım bana. Acayip bir şekilde yün lazım bana. Oo. Hemen şeye gidelim. Peaceful'da mı oynuyorum ben ya? Ayarlar normal. Eseyi aldım. Kolay alacağım. Kolay aldım. Oo, ev. Bir dakika, camları kapatayım arkadaşlar. F7'ye bakacağım ben, duruyor mu? Bir dakika bakayım. Camları kapattım arkadaşlar. Hemen geldim. Evet, F7'den durup çalışıyormuş. Bir daha F7'ye bakacağım. Camları kapattım. Ve burada en son bir kömür bulmuştuk ve etrafını kazdım, hiçbir şey bulamadım. İstiyorsanız kazayım biraz daha. Ha, kum, toprak. Toprağın yanında da oluyor. Kesin buralarda bir elmas var ama ben bir tane, iki, üç tane elmas için bu kadar uğraşmak istemiyorum. Ve kaçıncı kattayım? Dördüncü kattayım. Şöyle hemen bir yedinci kata değil. Tamam, 7. kata çıkıp şöyle kazmak istiyorum. Mağara bulursak iyidir. Kesin böyle bir mağarada, yani bu katlardaki bir mağarada şey bulunur. Kesin diyorum, elmas bulunur. Ben mağara buldum, elmas bulamadım falan filan demeyin. Siz bulamamışsınızdır. Çünkü ben her girdiğim öyle bir mağarada elmas buldum. Elmas ne ki zaten kolay bulunuyor.
Oo, buradan çıkamayız şimdi ben. Şöyle bir gideyim. Şöyle, oo, orası çok dar daha, ben şöyle gideceğim. Çok iyi. Elmas bulamazsam ağlaya ağlaya çıkacağım. Ben onu eve niye koydum ki ya? Bir daha yanımda 64 tane çalışma masası duracak. Bir bölüm sizin için yapacağım onu. 64 tane çalışma masası üstünde duracak ve mağaraya gideceğim. Niye olmuyor ya? 4 tane şöyle kömür. Ben bize meşale yapayım şöyle. 17 tane daha gelsin. Gelsin meşaleler. Hunger Games çeker miyim? Bilgisayar reset attırdıktan sonra belki çekerim. Solar Survival'ı çekeceğim. Skyblock zaten çekiyorum. Ama Skyblock yeni bir seriye başlayacağım çünkü çok şey oldu. Yani söyleyeyim mesela. Gittim kumun yanına su koydum ve kumların hepsi yere düştü. 1. Evet. Obsidyenleri taş zannettim. Yere dizdim. Bir dakika, kapı çalıyor. DNA'ya basmam ki. İşte obsidyenleri taş zannettim. Ne oldu lan öyle? Evet. Obsidyenleri taş zannettim. Yere koydum ve elmas kazmam olmadığı için alamıyorum. 2. Ya bunlar yeterli zaten de. Yani 3'ü söyleyeyim. Sandığımı kırdım. Ha, kömür. Oley, kömür buldum. Bir daha kömür buldum ben. Kömür buldum. Maden de buldum. Kesin burada elma. Aa, kömür mü lan? He, kömürmüş. Kesin burada bir elmas bulunacak. Çünkü yakınlarda her şeyi buluyorum. Bir elmas bulamadım.
Seni de alayım ben. 3, 3, evet 3. Sandığımı kırdım. Bütün eşyalarım gitti. 4. Bir ağaçtan fidan çıkmadı. Ve benim de bir fidanım vardı. Envanterde bir fidan vardı. Sandığı kırdım. Sandıkta bir sürü vardı da. Sandığı kırdım. Şey gitti. Fidanlarım gitti. 4 5. Su donmuş yanlış. Donmuş. Taş. Cobblestone jeneratörde taş yapmak için. Taş kasmak için taşı kırdım. Ve yandım. Yanarak öldüm. Öylece de şey gitti. Kova falan gitti. Daha ne anlatayım ki, zaten Skyblock'un anısını anlatmışım. Merhaba arkadaşlar. Yani merhaba demeyeyim de. Ben geldim diyeyim. Şey, video dondurduğumda redstone falan buldum. İleride her yerde falan filan redstone buldum. İşte yukarı çıkayım bir. Öncelikle buradan çıkayım bir. Ben nereden geldim? Ha, şuradan geldim. Öncelikle bir dakika. Buradan nasıl çıkılmıyor? Şuradan mı çıkılacak? Bir dakika, ben nereden geldim ya? Ben buradan geldim ama. Nasıl geldim ben buraya? Bedrock'ların içine girmişim. Geldim. Öncelikle buralarda redstone buldum. Sonralıkla işte sonralıkla falan değil. Ben şuradan çıkayım bir önce. Çıkayım ben. Çıkayım. Yani buradan gelmedimse şuradan çıkayım.
Çıkalım. Geldim. İçeri çocuklar girdi. Bir dakika. Ne oldu ya buna? Hayır çıkma. Heh. Of ya. Öncelikle nereden geldiğimi bilmiyorum ama nasıl çıkacağımı çözdüm. Ben buraya girdiğimde bir yere şuraya bedrock gelmiş ya. Harbiden. Şöyle. Kurtuldum. Lav mı lan? Kurtuldum. Geri doldum. Ne güzel geri doldum. Ben kurtuldum. Kurtuldum. Öncelikle ben buraya nasıl girdim? Bekle. Buradan giremiyorum zaten, tamam. Buradan mı girdim? Yok. Buradan da giremiyorum. Buradan hiç giremiyorum. Şuraya nasıl girdim ben şuraya ya? Burada da redstone'lar kaldı. Buradan atlıyorum. Buradan çıkarım ki. Ben buradan içeri girerim. Ben çıkamasaydım zaten bunu alıp buradan çıkabilirdim. Yani o kadar var bende. Geldim. Hele bir git bir gel bir git bir gel var ya. Zombi sesi geliyor. Ya bir lav bulsam iyi ya. Lavın yanlarında oluyor çünkü. Yani bu katlardaki lavın yanlarında oluyor. Şöyle şöyle kazacağım. Video çıkmıyor bir dakika. Evet açık. Işığa ihtiyacınız mı oldu? Yeter. Redstone bloğu. Redstone cevheri. Redstone bloğu da oluyor. Bir kere tıklayınca yanı veriyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle bir kere şuna tıkla. Işık gelsin. Şöyle. Ben katıma bakayım ya. 7. kat. Şöyle arada iki blok bırakıyorum çünkü tek bir tane olursa burada olur. Ya da burada olur. Gözükür. Ya şurada ya da şurada olur. Gözükür yani. 3 yapınca arada bir tane kalır mesela. Şöyle. Şöyle. Ya buralarda kapalı mesela. Şurada elmas vardır. Göremem ben onu. Onun için alamam. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şöyle. Hani kaç tane kömür var? 13 tane kömür var. İyi. Dur öyle yapmayacağım. Daha şöyle. Bir. Kömür. Güzel. Ben üstlere bakmıyorum ya. Bir üstlere bakıp da geçeyim ben. Şöyle şöyle. Burada yok. Buralarda yok. Bir de burada yok. Bir tane daha yer var. Burada da yok. Tamam. Demek yok. Ha dur, şu üstünde bir şey vardı. Üstünde bir şey gördüm, evet. Evet. Demir gördüm. Demir görmüş. Ya bu bölümde elmas bulamazsam artık yok ya. 4 bölümden beri var ya. Ama bu bölüm kaybolacağım, onu söyleyeyim. Evin başka bir yerinden çıkacağım. Şu kömürleri alıp bölümü bitireyim. Ya uzun oldu. Yarım saati geçti herhalde ya. Oo, 45 dakika falan olmuş. Hiç saate bakmıyorum ya. Görünüyorsun falan filan ama ne de olmuş bayağı. Tamam, kazmalarım bitti. Bir tane daha kazma yapmakla uğraşamam. Tamam, başka kazmam yok. Bölüm biter. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.